Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine güzel bir model çıkarttım. İki renkten oluşan bu şekilde sarı ve krem renk ip kullandım. Yazmamın rengi biraz daha farklı aslında ama burada daha böyle turuncu gibi çıkmış. Güzel bir sarısı var. Modelim de şu şekilde. Yine iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Gerçekten güzel ve hoş oldu. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Sonrasında modelimizi krem rengi ipimizle devam edip sarıyla da yine kenar kısmını giderek yapıyoruz. Sıralı giden bir model, ip kopartmak yok arkadaşlar. Şöyle başlangıç kısmından da göstereyim. Modelimizi direkt yine tığ battısı yaparaktan başlıyoruz. Üst kısmını da yine üçer zincirle yaptım. Modelimizin dağ modelimiz 5 tane tığ battısından oluşuyor. İkişer tane de araya boş tığ battısı bıraktım arkadaşlar. Evet, üçer zincirle devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından kapattım. Dediğim gibi dağ modelimiz 5 tane tığ battısından oluşacak. Şöyle arada arkadaşlar şöyle bir söküp göstereyim. 2 tane tığ battısından sonra 2 tane tığ battısı yapıyoruz ara mesafesi için. 5 tane de dağ modelimiz için bu şekilde tamamlıyorum. 5'e 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane de arada boş bıraktık. Şimdi burada 2 zincir çekip yazmamın ters kısmını çeviriyorum. Şöyle bu ilk tığ battısının içinden şöyle kapattım arkadaşlar. Ortalayıp kapattım iki zincirimi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki modelimden kapattım. Bakın. Sayımız şimdi burada 4'e düştü arkadaşlar. 5'ti 4'e düşürdük. Şimdi tekrar 2 zincir çekip düz kısmını çeviriyorum. Yine buradaki ilk yerimizden böyle sabitledik. Burada eksiltme yapmış oluruz arkadaşlar. Yani bunu iptal etmiş oluruz. Ortadan sabitledim, bıraktım. Yine 3 zincir çekip bir sonrakinden kapattım.
3 tane zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. Evet, sayımız 3'e düştü. Bakın şöyle göstereyim. Yine 2 tane zincir çekip dönüyorum. Bu ilk baştakini eksiltiyoruz. Hemen 2 zincirimi şöyle ortadan kapattım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakinden sabitledim. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden sabitledim. Şimdi sayımız 2'ye düştü. Tekrar 2 zincir çekip dönüyorum. Yine bu baştakini ortalayıp sabitledim. Şimdi bu tekrar iptal olmuş oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Son dağ modelimin tığ battısını kapattım bu şekilde. 3 zincirle sayımız yine 1'e düştü. Şöyle 2 zincir çekip tekrar şöyle ortalıyorum arkadaşlar. En son ilmeğimizi de. Çünkü burasının sivri olursa daha güzel olur. Bakın dağ modelimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi zincirimizi çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane zincir çektim. Çektiğim 14 zincirimi buradaki ilk boş tığ battısının içinden kapatıyorum. Buradan bu şekilde bakın sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Çıkarken 13 tane zincir çektim. Şuradan tığımı şu şekilde geçirip ilmeğimi bu tığ modelim yani zincirimin altından geçirdim. Buradaki zincirimin içinden de şöyle sabitliyorum. Yine buradan bir tane daha sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde zincirimizi üst kısma sabitledik. İnerken yine 13 zincirle ineceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 zincirimi çektim. Yine bunu buradaki tığ battımızın içinden sabitliyorum bu şekilde. Evet. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar tığ battılarımıza devam ediyoruz. Dediğim gibi arada 2 tane boş tığ battısı bırakıyorum. 3 zincir çektim, atladım. Yine 3 zincir çektim, atladım. Bu aradaki mesafemiz için bıraktım. Şimdi 5 tane tığ battısı dolduracağım yine üçer zincirle. 3 zincir çektim, kapattım. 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 Evet, toplamda 5 tane oldu. Buradaki bıraktığımız tığ battısından hariç 5 taneyi tamamladım. Şimdi 2 zincir çekip yazmamı çeviriyorum. Hemen burada eksiltme yapmamız için ilk yerimizden şöyle ortalayıp kapattım. Burası şimdi iptal olmuş oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir diğerinden kapattım. 1, 2, 3 zincir, bir diğerinden kapattım. 1, 2, 3 zincir, bir diğerinden kapattım. 1, 2, 3 zincir, bir diğerinden kapattım. Ortada bıraktığımız iki tığ battısı burada kalıyor. Şimdi sayımız 4'e düştü. 4'e düşünce tekrar 2 zincir çekiyorum. Çevirdim. Hemen buradakini ortalayıp kapattım. Eksiltmemizi yaptık. 1, 2, 3 zincir, bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir, kapattım. 1, 2, 3 zincir, kapattım. Evet arkadaşlar, sayımız 3'e düştü. Yine 2 zincirle dönüş yapıyorum. Burayı biraz hızlı anlatacağım. Burada yavaş anlattım. Umarım anlaşılır oluyordur arkadaşlar. 2 zincirimi çektim. İlkinden böyle ortalayıp kapattım. Yine eksiltme yerimizi yaptık. 3 zincir ile bir sonrakinden kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. Sayımız 2'ye düştü. 2 zincirle tekrar dönüş yapıyorum. Bu ilkinin içinden ortaladım, kapattım. Yine eksiltmemizi yaptık. 3 zincir çektim, kapattım. Sayımız 1'e düştü. Yine bunu 2 zincir ile şu şekilde çekip arkadaşlar arka kısmından ortalayıp daha sivri ve güzel durması için bu şekilde sabitledim. Modelimizi tamamladık. Daha modelimizi şimdi yine zincirimizi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zincirimi çektim. Hemen buradaki boş tığ battısının içinden kapattım. 14 çektim. Çıkarken 13, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 zincirimizi çektik. Hemen şuradan ilmeğimizi, tığımızı takıyoruz. İlmeğimizi de hemen karşı taraftan şöyle altından geçirdim. Hemen şu zincirin içinden sık iğne ile kapattım. Bakın şöyle. Hemen yanına da bir tane yine sık iğne ile kapattım.
Şimdi yine 13 zincirle ineceğim. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 zincirimi yine buradaki tığ battısından kapatıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine tığ battılarımı devam ederek modelimizin alt kısmını tamamlıyoruz. Şimdi üst kısmını da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle ipimizi şöyle başlangıç kısmından arkadaşlar anlatacağım bir saniye. Şurayı ben bir hemen atladım. Evet, şu an şu başlangıç kısmından anlatıyorum. İpimizi buradaki 5 tane de alt kısımda onun içinden şuradan ipimizi sabitleyelim. İpimizi buradan sabitledik. Bakın şöyle göstereyim. O 5. 5 tane yaptığımız bu dağ modelin en alttaki tığ battının en baştakinden sabitliyoruz. Burada yaptığım gibi sabitledik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Çektiğim 3 zincirimi yine aynı yerden kapattım. Bakın. Aynı yerin içinden kapattım. Hemen sonra bir sonraki, bakın bu yuvanın içine yerlerimiz belli, bakın sırasıyla gidiyor. Hemen bir sonrakinin içinden yine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı yerden kirpiğimi oluşturdum. Hemen sonraki yuvamızın içinden sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yerden kapattım. Hemen bir sonrakinden yine sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir aynı yerden kapattım. Sonuncu yuvamızın içinden yine sabitledim. 1, 2, 3 zincir yine aynı yerden kapattım. Toplamda yine 5 tane bakın kirpiğimizi oluşturduk. Hemen şimdi şu aradan, boşluktan şuradan yine şöyle sabitledim bakın. Yine 3 zincir çekiyorum. Buradan içinden tekrar kapattım. Yine buraya bir kirpik oluşturdum. Son olarak şu zincirimizin içinden, en son yaptığımız zincirimizin içinden kapattım. 1, 2, 3 zincir ile yine içinden şöyle kapatıp kirpiğimi oluşturdum. Evet. Şimdi fiyonk kısmını yapacağız. Onun için 8 tane zincir çekiyorum.
8 tane zincir çektim şu şekilde. Çektiğim zincirimi şöyle arkadaşlar ortalayıp hepsinin içinden şöyle altından zincirlerin alıp buradan şu şekilde kapattım. Bakın altından aldım, kapattım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Çektiğim 6 zincirimi arkadaşlar şu fiyonk yaptığım şuradan aradaki şu ipin içinden boş bir şekilde batıyorum. Bakın ortasından battım ipin. Bunu buraya sabitledim. İlk başta 6 çekmiştim. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Yine çektiğim zinciri aynı yerden bakın şu ilmekle iki ilmeğin arasından şöyle tekrar kapattım ikinciye. Bakın yerimiz belli oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Evet. 3 tane bu şekilde bakın ilmeğimin içini doldurdum. Yine 8 tane zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çektim. Bakın şöyle hemen şu tığ battısının içinden zincirlerimi sabitlediğim yerden 8 zincirimi şöyle sabitledim. Yanındaki boş tığ battısından bir tane sık iğne ile geçiş yaptım hemen. 3 tane zincir çekip ortadaki tığ battısına kapattım. Bakın şöyle. Kapattıktan sonra hemen buradaki yine tığ battımızın içinden bakın şu dağ modelimize geçiş yaptık. Bunun içinden kapatıyoruz. Arada yani şöyle bir tane tığ battısı atlamış oluyoruz. Baştakilere sık iğne, ortadan 3 zincirle geçiş yapıp tığ battımızı sabitledik. Evet. Şimdi buradan yine modelimize başlıyoruz. Buraya sabitledik. En başlangıç yerine 1, 2, 3 zincirle tekrar aynı yerden kapattım. Bir sonrakine geçtim. 1, 2, 3 zincir aynı yerden kapattım. Bir sonrakine geçtim. Yine 3 zincir ile aynı yerden kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buradan tekrarına bakabilirsiniz yapılışının. Şimdi fazla vaktinizi almayayım. Modelim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, modelim yine iğne oyası havasında güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel ve hoş oluyor. Öyle uzaktan daha bir hoş durdu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim yine modelimi. Evet. Yapımı kolay gerçekten. Sıralı giden bir model. Rahatlıkla yapılabilir diye düşünüyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.